İyi akşamlar diliyorum. Geçmiş olsun.
Ya
Siz şu anda neredesiniz? Bize bir anlatır mısınız bulunduğunuz yeri, ortamı?
biz şu anda İnciraltı Atlı Spor Tesislerindeyiz. İlk önce herkese iyi akşamlar dilerim. Burada 3 tane safkan yarış atımız ve 3-4 tane de binek atımız var. Bir binicilik merkezi açmaya çalışıyoruz biz buraya. Önümüzdeki hafta açılışımız olacak inşallah.
Evet.
Bulunduğumuz mevki İnciraltı Atlı Spor Merkezi.
Evet. Peki ne oldu? Olayı anlatır mısınız? Bugün gazetelere yansıdı biraz ama sizin atlarınıza tecavüz mü ediyor bir aygır? Aygır nereden gelmiş?
Ya şimdi buna tecavüz, şimdi tecavüz demeyelim de bu aslında trajikomik bir olay. Şimdi bahar ayı geldi. Tabii bütün hayvanların çiftleşme dönemi. Şimdi yan bahçeden bu Burak Hüsmen'e ait bir bahçe var yan tarafımızda. Sanırım o bahçeden sabaha karşı ırkını ve cinsini bilmediğimiz bir erkek aygır çitleri kırarak bizim çiftliğimize girdi.
Evet.
Burada bu gördüğünüz Happy Girl isimli safkan İngiliz atına, bu Dinyeper'in yavrusudur.
Evet. O Happy Girl yanınızdaki mi?
Ve Zeytin isimli bir İngiliz...
Evet. Bu tecavüz edilen atlardan biri bu.
Evet, şu anda gördüğünüz...
Happy Girl bu.
Bakın tecavüz tek taraflı olur ama bu şimdi bahar ayında olduğu için bunlar da istekli sonuçta. Yani çiftleşme diyelim buna, tecavüz demeyelim isterseniz.
Evet.
Benim rızam dışı çiftleşme olayı desek daha iyi olur.
Evet. Geliyor.
Bunlarla çiftleşti.
Peki beşiyle de çiftleşmiş mi? Gördünüz mü siz?
Evet, arkadaki ya şimdi sabah geldiğimde zaten ikisiyle bitirmişti işi. Gece de öbürküleri halletmiş. Sabah dişi hayvanlardan belliydi bu durum. Ya tabii bu bizim için maddi bir kayıp. Bu şimdi İngiliz taylarının eğer yavruları olursa bu 4 senemizi alacak bu yavruların tekrar doğup büyümesi, tekrar çiftleşmesi bu kısrakların.
Evet. Yani gerçekten trajikomik yani.
Böyle bir ilginç olay oldu burada. Trajikomik bir olay oldu.
Bir yandan gülüyoruz ama siz ciddi bir maddi kayıptasınız. Normalde çiftleştirmiyor musunuz bu atları?
Ya
Yani kontrollü mü çiftleşiyor ya da?
tabii şimdi tabii kontrollü, yani bunların çiftleşici erkeklerin ırkı belli olması gerekiyor. Soyu sopu belli olması gerekiyor ki doğan yavrular safkan koşu atları olsun. Böyle olmadık bir hayvanla çiftleştirdikleri zaman uzun süre 4 senelik bir zarar şu anda söz konusu bu iki İngiliz tayı için, kısrağı için.
Peki bu aygırın sahibi kimmiş?
Büyük bir problem yaşadık.
Yani aygır nereden çıkmış öyle dolaşıyor muymuş yani? Kim sahibi belli değil mi?
Bu işte valla bu yan tarafta işte Burak Hüsmen isimli bir çiftçimiz var. Sanırım onun bahçesinden geldi. Şahsa daha ulaşamadık biz. Büyük ihtimalle oradan geldiğini tahmin ediyoruz. Bu konuda yeterli bilgimiz yok yani. Gerekli Yasal işlemleri biz başlattık ama atın sahibi kesin belli olmadığı için kimi davacı olacağız?
Peki bunun yasada suç mu bu? Yani böyle bir suç var mı yasalarda? Ben bilmediğim için soruyorum. Var mı böyle bir suç?
Eğer atın sahibini ya suç var da şimdi suçluyu biz yakaladık. Aygır burada. Elini ayağını bağladık ama şimdi aygırı ne yapacağız? O da haklı. Şimdi kimi suçlayacağız biz? Atı mı suçlayacağız? Sahibini mi yakalayacağız? Sahibini nasıl bulacağız? Böyle karma karışık biz de ortada kaldık. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle 5 tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Size hediye edelim bu aygırı. Siz artık bir çaresine bakın olmazsa ne yapalım?
<laughs> Mustafa Bey gerçekten.
Ya yani bu karışık gündem içinde böyle halkın yüzüne bir tebessüm oluşturmak bize bir teselli kaynağı aslında ama biz de 2 gündür burada bir yandan gülüyoruz, bir yandan ağlıyoruz. Böyle bir garip olay var işte.
Aygırı ne yaptınız? <laughs>
Aygırı bağladık burada. Elini ayağını bağladık. İşte şimdi hep beraber toplanalım, buna bir ceza verelim. Siz de hakim olun isterseniz.
Ya ama hayvanın ne suçu var şimdi baktığınız zaman, içinden gelen bir şey yapmış onu. Yani suçlu da hayvan değil ki.
Benim kısraklarımın ne suçu var şimdi, bir de böyle sormak lazım. Ziyan oldu benim kısraklarım.
Gerçekten zordur. Peki ne yapacaksınız şimdi? <laughs> Çok özür dilerim.